Çok konuşulması gereken haberlerinden birisi Figma'nın MCP server'ıydı. Şimdi Figma ya da MCP protokolü daha doğrusu şunu yapıyor. Model Context Protocol. Farklı AI modellerinin API gibi benim modelimle, benim ürettiklerimle, benim yazılımımla kolayca konuşmasını sağlıyor. Dolayısıyla neyin ne olduğunu, nereden nasıl alması gerektiği gibi çok temel şeyleri buraya veriyorsun ve bunun karşılığında da yapay zeka dil modelleri başta olmak üzere farklı yapay zeka uygulamaları senin buradaki MCP server'ın üzerinden senin verilerinle, senin teknolojinle, senin ürettiğin şeyle iletişim kurabiliyor. Yani yapay zekanın o görselde, oradaki arayüzde gördüğünü anlayıp üretmesi değil, sizin verdiğiniz etiketle, klasör yapısıyla, bunun içerisindeki ek her türlü elementle doğru şekilde kavrayıp işlemesi gibi bir fırsat var. Dolayısıyla bu Figma entegrasyonu, MCP entegrasyonu önümüzdeki dönem için bence çok büyük bir adım. Hızlı çıkacak, daha az hatayla çıkacak, işlev olarak daha doğru işlevlere sahip olacak ve günün sonunda üretenlerin hayatını kolaylaştıracak. Tabii ki de maliyetleri düşürecek.